Teşekkür ederim.
Özellikle bu iki bin yirmi yıl içerisinde yaşadığımız e, korona e, salgını ve bu süreçte ortaya koyduğunuz mücadele, mücadele ruhu e, kesinlikle görmezden gelinemeyecek bir durum. Ortaya koyduğunuz fedakarlıklar, ailenizden, eşinizden, dostunuzdan, çocuklarınızdan, yakınlarınızdan uzak kaldınız. Bunların her biri gerçekten takdire şayan. Çok teşekkür ediyoruz bu gayret ve hizmetlerinizden dolayı. İnşallah artık bitmesini arzu ediyoruz. Sizlerin de çok yorulduğunun farkındayız. Ama her zaman için sizlerin, sizlerle beraberiz, sizlerin yanınızdayız. Lütfen psikolojinizi her zaman en üst safhada tutmaya çalışın. Çünkü sizlerin ruh hali ve psikolojisi çökerse Allah muhafaza o zaman bizim işimiz daha zor. Çünkü dışarıda ister istemez dikkat etmeyen, farkında olmayan e, insanlarımız da var, vatandaşlarımız da var. Lakin e, sizler kim gelirse gelsin çevirmeden onlara sağlık hizmetini vermeye devam ediyorsunuz. Ben başta başhekimimiz, yönetim kadrosu, tüm çalışma arkadaşlarına yürekten teşekkür ediyorum. Tekrar gününüz güzel olsun diyorum inşallah. Rabbim e, sizleri en azından en başta öncelikle e, korusun, esirgesin. Ondan sonra tüm vatandaşlarımızı da korusun, esirgesin diyorum. Tabii bu uğurda kaybettiğimiz sağlık çalışanları da var. Onlara da rahmet, minnet ve saygıyla anmadan geçmek istemiyorum. Allah rahmet eylesin diyorum. Sizlere de yine uzun, e, Rabbim sağlık, sıhhatli, uzun ömürler, bereketli ömürler nasip etsin diyorum. Tıp bayramınız tekrar kutlu olsun. Hepsine saygılar sunuyorum.
Bizim insanımız vefalıdır, kadir kıymet bilir. Sizlerin özellikle son bir yıllık süreç içerisinde bütün dünyayı alt üst eden bu salgında tüm dünyaya örnek olan bizlerin toplumun sağlığı için büyük çaba sarf ettiniz. Hepinize bu anlamda ülke olarak borçlu olduğumuzu ifade etmek istiyorum. Bir kez daha on dört Mart Tıp Bayramınız kutlu olsun. Sağ olun.